Herkese çok selamlar dostlar. İnsanlar doğaya ne için çıkar? Niçin bu güzelim doğada gezme gereği hisseder kendilerine? Bugün kafamda bu sorular var. Ben e, biliyorsunuz doğada gezmesini çok seviyorum. Tertemiz doğada, e, tertemiz havada yürüyüş yapmak, keyifli vakitler geçirmek insanı biliyorsunuz yeniden bir şarj ediyor. Yeniden bir doluyoruz. Yeniden bir e, haftaya çok dinç bir şekilde başlıyoruz. Bundan önceki videolarımızda dediğimiz gibi doğadaki, doğaya ait olmayan e, çöpleri çekmeye devam edeceğiz dedik. Şu anda bu yürüyüş esnasında gözüme burası çarptı. Şimdi buraya bakalım. Dediğimiz gibi doğaya gelmek isteyen insanlar temiz hava için gelir. Böyle çöp atmak için gelmenin mantığı nedir? Bunu gerçekten çözemiyorum. Ee, çözen de varsa yorumlara yazsın ki öğrenelim dostlar. Buyurun. Tertemiz doğa, her yer çok güzel. Fakat buradaki e, şehrin merkezinden değilim. Yaşadığımız alandan buraya gelip, özellikle gelip buraya çöpü atmak neyin nesi? Yani bir, buraya gelip bu çöpü atmak da bir maliyet aslında. Yani bu maliyeti niye katlanıyorsun? Git, çöp kovaları var. Onları at. Buraya niye atıyorsun? Bunun amacı ne yani? Ben doğayı sevmiyorum, doğayı katletmek istiyorum mu diyorsun? Yani bu mantığı çözemiyoruz gerçekten. Bir dikkat çekelim buna da. Ormanın içerisinde gelip çöp atmanın mantığı ne? Yani empati yapıyorum. Amaç ne yani? Çözüm arıyoruz yani. Bunu, bunu e, atan zihniyetteki düşünce nedir? Bakalım dostum, yaklaşalım buraya. Neler var burada? Yani burada bir ilaç şişesi var. Yani bu ilaç şişesini çöpe atabilirsin. Çöp kovasına cam atmışsın, cam kırılmış. Borular var, çuvallar var, içinde ne var ne yok bilmiyorum. Buraları yayılmış her yer. Yani bunu atan e, insan, naylonlar var. Bir sürü çeşit var. Buraları, şu karşı taraflar her yer dağılmış. Buradan buraya döktüğü çöp buradan dağılıp dağılıp gidiyor her yere. Ormanın her yerine dağılıyor. Yani bunu gerçekten e, valla nedir yani buradaki düşünce nedir? Buraya gelip bu çöpü atmanın mantığı nedir?
Bilemiyoruz gerçekten. Bunu atan kimse görsün. İnşallah görür yani. Bilmiyorum o kadar izleyen var mı videoyu da. Gerçi şöyle bir durum da var. Çöp videolarını yayınlıyorum. İzlenme e, şeyleri düştü. İnsanlar çöpü görmek istemiyor. Ama bunları da dediğimiz gibi biz, bizim e, bir sorumluluğumuz bunlar. Doğada e, gezen, doğada, doğa sever dostların bunları mutlaka çekmesi gerekiyor. Ki bunlar bir daha olmasın. E, biz de sorumluluğumuz gereği bunları çekiyoruz dostlar. Terliğini atmış. Yani kullanmadıysan diğeri çöp oldu. Bunu buraya değil, çöp kovasına atacaksın yani bunu. Bir sürü çeşit var burada. Burada bir sürü naylonlar, poşetler, borular. Nedir yani bu? Dostlar bunları özellikle çekiyoruz. Özellikle çekiyoruz. Bazı noktalardaki özellikleri almıyoruz. Bırakıyoruz ki buraya gelen yol üzerindeki insanlar buraya çöp atarsak ne oluru bir yaşasın, görsün ki bir daha atmasınlar veya atacak olan da insanlar varsa vazgeçsinler diyoruz. Şimdi ben mümkün olduğunca bu camları alacağım buradan. E, arabamıza koyacağız. E, cam kırıkları. Ama şu diğerlerini özellikle bırakalım ki burada dikkat çeksin. Atıldığı zamanki manzarayı görsün. E, bir daha atılmasın diye e, örnek teşkil etsin bunlar da. Çünkü dediğimiz gibi her yerde yok ama bazı noktalarda çöpler birikmiş, atılmış yani. Bu ayrı bir olay yani. Hani pikniğe gelip atanlar farklı. Ama buraya özellikle bu buraya gelip bu dökülmüş yani. Enteresan bir olay yani. Evet dostlar, dediğimiz gibi e, doğada olan, doğaya ait olmayan şeyleri çekmeye de devam edeceğiz. Doğaya ait olanları çektiğimiz gibi ait olmayanları da özellikle belli edeceğiz. Diyelim. E, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Doğada kalın, dostça kalın, doğayı kirletmeden kalın diyelim ilave olarak bu sefer. Görüşmek üzere.